Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili ikizler burçları. Bu videoda ikizler burçlarına özel olarak genel bir aşk açılımı yapacağız. Klasik, kadim tarot geleneğini kullanarak geçmişten bugüne taşıdığımız enerjiler neler, şu an evrene yaydığımız frekans nedir ve gelecekteki muhtemel enerjiler nelerdir, bunları soracağız. Üç sorumuz olacak. Elbette ki bu bir enerji okuması, yani geçmişte şu oldu, bu oldu, şu an şu oluyor, bu oluyor değil. Evrene yaydığımız frekansları soracağız. Geçmişten bugüne getirdiğimiz enerjileri, şu an yaydığımız enerjileri, bunları soracağız. Bu şekilde bir açılım olacak. Ay ve yükselen burçlarınızı da dinleyebilirsiniz. Güneş burcunuzun yanında. Benim de güneş burcum ikizler. Haydi bakalım. Şöyle güzel bir açılım yapalım. Geçmişten bugüne getirdiğimiz enerjiler nelerdir? Önce bunu soracağız. Evet, açılıma başlamadan önce her türlü desteğiniz, beğenmeniz, yorum yapmanız, abone olmanız benim için çok kıymetli. Bugüne kadar beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, destemizi şöyle bir karıştırdıktan sonra beni izleyen ve dinleyen kolektif adına, sevgili ikizler burçları adına en doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Geçmişten bugüne getirdiğimiz romantik ilişkilerle bağlantılı enerjiler nelerdir? Bunları soralım. Para dokuzusu, para dokuzusuyla açılışı yaptık. Geçmişte bir takım dilekleriniz mi vardı acaba? Bir kişiye yönelik veya bir ilişki formuna yönelik şöyle bir ilişkim olsun istedim. Böyle bir insanla birlikte olmak istedim veya spesifik olarak şu kişiyi hayatımda olsun çok istedim dediğiniz bir durum olabilir. Belki hala ara ara güncel enerjilerde bunu taşıyor olabilirsiniz ama kupa dokuzusu olumsuz bir kart değildir. Onu da söyleyeyim. Enerji kehanet destemden. Evet, buradan bir uzaklaşma söz konusu. Sanki bu kişiden veya bu isteklerden biraz güncel enerjilerde uzaklaşılmış, dilediğiniz, istediğiniz bir insan veya bir kişi hayatınıza girmediyse belki artık buradan uzaklaşma vakti yavaş yavaş geliyor demiş olabilir. Kartlar tabii ki geçmişe yönelik olduğundan dolayı bekledim, istedim ama olmadı dediğiniz bir durum hala zaman zaman aklınızı kurcalıyor olabilir. Ama pozitif yönde geldi genel olarak kartlar burada bana. Neden? Kupa dokuzlusundaki insan aslında duygusal olarak konforlu bir durumdadır. Tamam, bir dileği, bir isteği vardır ama hani şöyle söylemek istiyorum. Çok kendini karartarak veya depresif bir pozisyonda olarak bir şeyleri dilemek, istemek noktasında hareket etmez. Biraz daha olumlu duygularla, olumlu bir frekansla. Belki geçmişte böyle olmadı ama Şu anda şöyle bir şey hissediyorum. Yani geçmişten bugüne getirdiğiniz negatif bir enerji yok en azından. Onu söyleyeyim. Belki böyle bir durum oldu. İsteğiniz gerçekleşmedi. Bundan uzaklaşmak durumunda kaldınız ve Venüs de geldi. Venüs burada aşk, zarafet ve benzeri bu temaları taşıyan bir e, gezegendir. Bir insanla alakalı veya bir insanla da alakalı olmayabilir. Bir ilişki formu, şöyle bir ilişkim olsun. Örnek veriyorum, düzenli bir ilişki ya da hayalimde şu özelliklere sahip bir partner var. Keşke böyle bir insan hayatıma girse şeklinde bir takım böyle pozitif enerjilerle hayaller kurulmuş sanki ama onlardan biraz uzaklaşma frekansındayız. Şu an iki tane dokuz sayısı geldi bu arada. dokuz dokuz sayılarıyla birlikte dokuz sayısı yoğunlaşmış bir enerjidir, idealist bir enerjidir aynı zamanda. Bu yüzden de zaten kupa dokuzlusu biraz dilek kartı olarak anılır. İdealist, size uygun bir ilişki hayal edilmiş, belki çok böyle nasıl söyleyeyim, hayalperest duygular yaşamış olabilirsiniz. Pek gerçeğe uygun olmayan, biraz böyle Venüs'ün o pembe gözlükleriyle dünyaya bakmış olabilirsiniz. Bir kişi hakkında böyle bir yanılgınız da gerçekleşmiş olabilir. Ama nihayetinde buradan bir uzaklaşma enerjisi içindesiniz. Ama şöyle bir negatif enerji görmüyorum. En azından geçmişten bugüne yansıyan enerjiden bahsediyorum. Olmadı, tüh, vah, dünya başıma yıkıldı değil. Belki geçmişte bunlar yaşandı ama bugün hissettiğiniz şey, geçmişten bugüne getirdiğiniz şey, tamam olmadı ama olmadığı yerde ben uzaklaşmasını da bilirim. Demek ki o benim için hayırlı değildi veya evrenin başka bir planı vardı. Hatta ben buradan şunu da alıyorum birazcık bu açılımdan. Geçmişte yaşadığınız şeyleri biraz şifalandırmışsınız ve onları biraz daha pozitif değerlendirme eğilimindesiniz. Öyle hissediyorum. Hani affedip, unutup, tabii ki her zaman tamamen unutmak mümkün olmaz ama oradan sevgiyle ayrılmak ve uzaklaşmak çok güzel bir enerji çıktı burada. Geçmişten gelen negatif bir enerji yok. Negatif şeyler yaşandıysa bile bunları bugüne taşımamışız, uzaklaşmışız. Böyle hissediyorum. Yani o geçmiş enerjileri şifalandırmışız. Tamam, uzaklaşıyorum ama belki bu bahçenin dışında, bu kapının ardında benim için daha güzel seçenekler var, daha güzel olanaklar var dediğiniz bir enerji yansıyor. Geçmişten bugüne olmadıysa da olmadı ama kendimi bu noktada karamsarlığa sevk etmiyorum. Geçmiş enerjileriniz güzel geldi sevgili ikizler burçları. Size de yakışır bir biçimde zaten ikizler burçları akılcı bir burçtur. Kendilerini toparlamayı bilirler. Geçmişe takılı kalmamak noktasında Sizde de böyle bir enerji geldi açıkçası. Evet, şu anki frekansımız nedir? Şu an evrene verdiğimiz mesaj nedir? Yaydığımız frekansla beraber Kupa Kralı, ay çok güzel geliyor. O kadar sevdim ki kendi burcum diye demiyorum ama harika bir enerjidesiniz. Ben Kupa Kralı'nı çok seviyorum. Neden biliyor musunuz? Kupa Kralı tüm krallar <laughs> arasında evet tamam en duygusal olanı, duyguların kralı kendisi belki ama çok güzel bir farkındalık noktasında. Az önce size dedim ya, affedip geride bırakıp geçmişten alacağınız ders alıp ileriye bakmak. Sizde böyle bir enerji var. Kupa Kralı da tam bu enerjilerin adamı aslında, biliyor musunuz? Neden? Aha, yolculuk kartı da geldi ve destenin altında bir şefkatli bağlantılar var bu arada, bakacağız. <clears throat> Evet, gerçekten sürekli yolculuk ve uzaklaşma kartları çıkıyor. A- <laughs> Acaba siz e, gerçekten gerçek hayatta da bir taşınma veya yolculuk gündeminiz mi var? Onu da merak ediyorum. Ya da böyle bir dileğiniz, isteğiniz mi var? Ya da romantik ilişkilere yönelik bir açılım olduğundan sevdiğiniz kişi uzaklarda mı yaşıyor şeklinde sorular da geldi aklıma. Ama açılımın geneline dönecek olursam Kupa Kralı'nı yorumluyordum. Kupa Kralı ne yaşarsa yaşasın duygularını kontrol altında tutmayı bilen bir kraldır. Duyguları çok yoğundur, çok şefkatlidir, çok sevecendir. Sevdiklerine bu duyguları sonuna kadar göstermesine de bilir. Kendisinden el açıp yardım isteyenlere de yardımını da eder. Yufka yüreklidir, çok tatlış bir kral kendisi. Ama bakın, duyguların esiri olmaz aynı zamanda. Duygularını o yönetir. Ne yaşamış olursa olsun bir kral gibi dimdik ayakta durur. Geçmişte ne yaşandıysa, bugün de ne yaşandıysa önemli değil. Ben duygularımı kontrol ediyorum ama böyle ıkınarak, sıkıl-, sıkılarak yapmıyor bunu. Bunu yapmayı öğrenmiş artık. Öyle söyleyeyim. Tam bir hakimiyetle o farkındalığa erişmiş. Geçmişte ne yaşandıysa da artık. Ben geçmişteki insanlara da affettim. Onlara da bana öğrettikleri şeylere de teşekkür ettim. Artık geleceğe bakıyorum, şimdiye odaklanıyorum diyen çok güzel bir duygusal farkındalık noktasında olan bir insandır. Elbette burada şunu söylemiyorum. Hani herkesi affetmek belki mümkün olmayabilir. Her şeyi unutmak belki mümkün olmayabilir ama Kupa Kralı'nın yaptığı şey en azından bu, bu duyguları bugüne taşıyıp da o çalkantılı negatif enerjileri bugüne taşıyıp da şu anı mahvetmek değildir. Onun yapmayı en iyi bildiği şey geçmişteki ve şu andaki olumsuz enerjileri de e, iyileştirerek yaşayıp kontrol altında tutup bugününü daha iyi bir hale getirmektir. Sizde de böyle bir enerji var. Çok güzel geldi.
Ve yolculuk kartı. Sürekli bir uzaklaşmak ve yolculuk kartı geliyor artık bilemiyorum. Ve ikinci ev geldi burada. İkinci ev şu sıralar biraz daha dünyevi zevklere odaklanmış konumda da olabilirsiniz. Para, mal, mülk, Boğa burcunun kartıdır. Biraz hayattan zevk de almak istiyorum. Sadece o duygusal yoğunluk benim için yeterli değil. Aynı zamanda hayattan da zevk almak istiyorum dediğiniz bir nokta e, Boğa burcunun kartıyla birlikte geldi. Bu arada Venüs de gelmişti. E, Venüs de Boğa burcunun yönetici gezegeni. Evet ve yolculuk kartıyla beraber dediğim gibi bir uzaklaşma, artık o geçmişteki enerjileri çok güzel ve net bir şekilde şifalandırarak önüne bakma şeklinde bir enerjiniz var. Çok beğendim. iki iki kartları geldi. Bakın iki iki. iki sayısı olgunlaşmadır, dişil enerjidir. Şu anda sizin için olgunlaşan bir süreç var. Bu frekansta kalmaya devam ederseniz çok daha güzel şeyler size doğru gelecek diye düşünüyorum sevgili ikizler burçları. Evet. Bakalım gelecek enerjilerimiz ne yönde? Bu arada gelecek kartları tarotta kesin olarak gelecekte şu olacak bu olacak demez. Şu anki enerjiler kapsamında olması mümkün olan şey nedir? Muhtemel şeyi söyler. Yoksa kesin bu olacak, kesin bu yaşanacak şeklinde değil. Neden? Çünkü tarot bir enerji okumasıdır ve siz hangi enerjideyseniz kendinizi, kendinize o enerjileri, o olayları, durumları çekersiniz. Bu anlamda bugün sen şu enerjide olduğun için böyle bir şey sana doğru geliyor diyen bir mantalitesi vardır. Onu da söyleyeyim. Kupa şövalyesi geldi. Geleceğe yönelik olarak gelecekte bir teklif, kalbinizi çalacak bir insan gelebilir. Çünkü siz geçmişteki negatif enerjileri çok güzel şifalandırmışsınız. Ve elinizdeki kupa, elindeki kupayla size doğru hareket edip duygusal bir teklifle size gelecek bir insan var gibi görünüyor. Duygusal dünyanızda bir hareketlenme söz konusu şeklinde burayı yorumluyorum. Gelecekte böyle bir insan hayatınıza girebilir yahut e, aşk hayatınız biraz daha hareketlenebilir şeklinde burayı yorumladım. Çünkü şövalye kartları hareketsiz dönemden hareketli döneme geçiş kartlarıdır. Oo. Bereket simgesi geldi on bir sayısıyla beraber.
<clears throat> Evet, on bir sayısı ezoterik ilimlerde de önemli bir sayıdır. Şöyle master number olarak anılan on bir, yirmi iki, otuz üç sayıları daha yüksek bir farkındalık, daha yüksek bir bilinç seviyesine işaret eder. Siz de daha yüksek bir farkındalık noktasındasınız. Sanki artık bunun da ödüllerini alıyorsunuz gibi hissettim ve altıncı evde gel- geldi burada. altıncı ev biraz daha günlük rutinlerle alakalıdır. Başak Burcu'nun evidir. Hem e, sizin böyle duygularınıza ifa-, duygularınıza hitap eden bir ilişki gelebilir. Biraz böyle aşk hayatınızda bolluk, bereket enerjisini hissedebilirsiniz. Hareketlenmeler olabilir, güzel duygular hissedebilirsiniz. Aynı zamanda altıncı ev kartıyla birlikte geldi. Günlük rutinlerinize de yansıyabilir bu enerji yükselişi. Onu da hissediyorum. Biraz daha canlı bir enerjiye bürünebilirsiniz şeklinde burayı hissettim. Bunun dışında aynı zamanda altıncı ev sağlık ve benzeri konulara da işaret eder. Eğer bir takım sağlık sorunları varsa bunların da belki hayatınıza girecek olan bir insanın da desteğiyle iyileşmesi söz konusu olabilir. Biraz daha iyiye gitmesi. Sanki günlük rutinlerde de bir değişiklik enerjisi var. Aşk hayatınızdaki değişimle gelecek olan kişi veya o hareketlenme sizin enerjinizi de artırıyor, farkındalığınızı da artırıyor. Bakın ben size ne demiştim? Olgunlaşan bir süreç var şu an. Şu an o yolculuktayız. Olgunlaşan bir süreç var. Bekleme enerjisi demiştim iki sayısı için. Bu süreç olgunlaştığında hareketlenmeler başlayacak demiştim zaten ki şövalye kartı da hareketliliğe işaret eden kartlar arasındadır. Bu şekilde bu frekansta devam ederseniz gerçekten bolluğuyla, bereketiyle bir kişiden teklif alabilirsiniz. Tam duygularınıza hitap eden güzel hareketlenmeler e, hayatınızda olabilir ve günlük rutinlerinizde de bu sizin enerjinizi yükseltebilir şeklinde burayı yorumladım. Çok da güzel geldi. Çok da tatlı bir açılım oldu sevgili ikizler burçları. Kendi burcum için demiyorum. Harika bir açılım oldu. Evet, sizin açılımınız bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.